Canlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyorum. Evet, çayınızı kahvenizi kapıp gelin, böyle güzel çerezlik kısa mini bir video çekeceğim. Bugün diyeceğiz ki karşıdaki kişinin seninle ilgili görüşleri ne, seni nasıl arzuluyor, seninle ilgili ne düşünüyor, planları ne, eylemleri neler olacak diye iki ayrı destem var. Biri normal klasik tarot destesi birinci destem, ikinci destem ise modern klasik tarot destesi. Hangisine daha çok çekiliyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Özel bireysel danışmanlıklar için videonun altında açıklama kısmında WhatsApp iletişim hattı bulunmaktadır canlar. Oradan bana mesaj atıp danışmanlıkla ilgili bilgi alıp randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kanalıma katılıp bana destek olursanız da çok sevinirim. Alma verme dengesi için de lütfen artık söylememe bile gerek olmadığını düşünüyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız diyorum. Haydi bakalım. Birinci destemden başlıyorum. Evet sevgili birinci deste, tekrardan merhabalar. Evet, bir yudumcuk kahvemden alayım şöyle. Evet, bakalım. Aklınızdaki kişiler sizi nasıl görüyor? Sevgili birinci desteği seçen, aman yarabbim. Hemen kartlar kendini attı. Demek ki bize söyleyecek bir sürü şeyler var. Arkadan arada inşaat sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Sevgili birinci desteği seçen, aklındaki kişinin benim ruhtaşımla ilgili düşüncelerini nasıl görüyor benim sevgili ruhtaşımı dediğimizde. Zaten bakın enerjiler hiçbir zaman yalan söylemez. Siz gördünüz, pat diye atan kart yeniden çıkıyor. Her daim çıkması gereken kartlar yine çıkar. Sizin önünüzde seçiyorum efendim kartları. Ay bakın nasıl da pat diye attı. Tamam, bu joker bir kart olsun. Şimdi öncelikle burada bir durağan enerjiler var. Aklınızdaki kişiler şu anda bir durağan enerjilere geçmiş. Size bu kişi birazcık nasıl diyeyim, işlerini bahane etmiş. İşleriyle ilgili şu anda birazcık bekleme enerjisine girmiş olabilir. Bazı şeyleri böyle bir askıya bırakmış. Duygularını göstermekte cimrilik e, duyan bir insan. Belki size yalan söylemiş olabilir bu kişi geçmişte. Yani uyumlanıyorsanız videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. İkinci desteği de seçebilirsiniz bu arada uyumlanmazsanız. Bu kişi size geçmişte yalan söylemiş bir kimse olabilir. Bu arada bir tane daha kart seçeceğim zaten. yediye tamamlayacağım. Evet bakın paronlusu böyle olsun madem, bu sefer de açılım değişik olsun. Bu son iki kartı da burada yorumlayalım. Pat diye oraya düştü. Değişiklik olsun değil mi? Yenilik severiz. Ben de bir kova kadını olarak. Evet, yorumlarda belirtin bakalım hangi burçlar bizi izliyor? Nasıl bir uyumlanmaların içerisindeyiz? Şimdi bu kişi duygularını dediğim gibi gösteremeyen bir insan, bir kimse olarak gözüküyor. Özellikle Oğlak, Boğa, Başak burçları olma olasılığı çok baskın. Siz de bu burçlardan biri olabilirsiniz. Peki bu kişi sizi nasıl görüyor şu anda? Sizinle ilgili düşünceleri neler? Bu kişi diyor ki ben onu diyor Çok fazla arkada bıraktım. Çok fazla geri planda bıraktım. Ee, ona yapılmaması gereken şeyler yaptım. Şu anda o bana karşı tavırlı diyor. O bana karşı şu anda uzak ve mesafeli. Ve biliyorum diyor. Benim ona adım atmam gerektiğini biliyorum. Ona aslında bir barış anlaşması gibi böyle bir konuşma yapmak istiyorum diyor. Şu anda halihazırda ilişkiniz devam etsin ya da etmesin. Ama ben şurada birazcık mesafe de görüyorum. Ya da ilişki devam etse de sanki ailevi ya da bakın burada ex partner, bu kişi evliyse ya da iş, aile durumları ile ilgili bir aranızda bir engel varsa sanki burada ilişkiniz olsa dahi bu kişinin şu anda farklı uğraşları ve farklı problemleri var. Yani sizin son özellikle yaklaşık üç haftadır eskisi gibi yoğun görüşemediğinizi ee, söyleyebilirim. Mesela telefonla görüşüyorsanız ya da yüz yüze görüşüyorsanız eskisi gibi çok sık değil. Birazcık araya mesafe girmiş. Ama bunu bu kişi bilerek yapmamış, isteyerek yapmamış. Evet, birazcık çabaladığı şu anda şeyler var ve biliyor sizin için de uğraşması gerekiyor. Birazcık inşaat sesi arttı, kusura bakmayın lütfen. Ee, beklersin beklersen ses gelmez, tam başladığın vakit ses gelir ya, bu inşaat meselesi de böyle. Yani aslında birazcık aklımızdaki kişiyle ilgili de bize mesaj veriyor. Bu kişi bir şeyleri bekliyor bekliyor. E, tam adım atacağı vakit bir engel çıkıyor karşısına. E, şu anda sizinle ilgili düşünceleri de o bana karşı diyor sanki biraz geri adım attı. Artık eskisi gibi değil bana karşı. Sanki soğudu mu acaba benden diye böyle bir düşünceleri var. Birazcık karamsar enerjilere girmiş. E, lakin sizi birazcık manipülatif bir insan bu kişi. Sizi manipüle etmek istiyor. E, sizi birazcık kendi ipleri altında dizginlemek isteyen bir insan. Her şey onun kontrolü altında olsun diye seven de bir insan. Ama çok fazla ağır hareket ettiğinin artık farkında. Size ufak dahi bir adım olsa atacak bu kişi canlar. Onlu bir vakit itibariyle ayın onu, on gün sonra, on hafta sonra, belki onuncu ayda beni ne zaman izlerseniz, çünkü zamanlı zamansız benim videolarım. Bu kişi size onlu bir vakit itibariyle diyor adım atacak diyor kartlar. Çünkü bu kişi sizinle, bazılarınız eğer evliyseniz, evliler de beni dinleyebiliyor. Evliliğinizde daha büyük mutluluklar sizi bekliyor. Ya da evlilikle ilgili artık kararlar bekliyorsanız bu kişi diyor ki benim sana istediğin adımları atma zamanım artık yaklaşıyor. Yani ben sadece bazı şeyler için e, çabalamadığımın farkına vardım. Çabalamam gerekiyor. Birazcık daha zaman, birazcık daha zaman diyen bir insan, zaten konuşturma kartında da soracağız. Evet, peki enerjilerinde beni şu anda nasıl görüyorsun? Evet, aklımdaki kişi beni şu anda nasıl görüyorsun? Beş tane kart isteyeceğim. Şimdi burada dünya kartını verdi. üç üç gidelim. Burada dünya kartını verdi. Birazcık diyor ki ben seni diyor uzaktan izliyorum, uzaktan gözlemliyorum. Bazı şeylerin diyor dengede olmasını istiyorum. Ba e, seninle ilgili bir takım kaygılarım var. Evet, eylem bekliyorsun. Sana eylem atmak istiyorum ama beni de tutan bağlayan bazı şeyler var. Lakin diyor yalnız burada aklınızdaki kişiler.
Benim de senden bazı beklentilerim var. Yani sen bazen çok kaygılı davranıyorsun, çok endişeli davranıyorsun. E, bazen diyor dırdır ediyorsun. E, belki sana duygu gösteriyorum ama o duygularım senin yetmiyor dedim. Bakın iki duygu kartı. Bu kartlar da e, ruh eşi kartını anlatır. Diyor ki sen benim diyor kalbimin diyor anahtarının sahibisin. Ben seni seviyorum diyor. Bakın burada eriller ve dişillere söyleyeyim. Bu karşı taraf sizi seviyor. İster eril olun ister dişil olun. Çünkü iki tane duygu kartı geldi. Hem erillerden hem dişillerden. Burada iki tarafta da gönüller bir. Bakın. Burada zaten nasıl diyeyim? Bu kişi manipülatif bir insan da olsa, belki sana yalan söylemiş dahi olsa bakın bu kişi güvenilmez bir insan. Kesinlikle değil. Sırtlan enerjisi e, açık söyleyeyim ben de sırtlan enerjisi almadım. Bir ex partnerse de bu kişi karşı tarafa ihanet etmek istemiyor. Karşı tarafın da aklını almak istemiyor. Belki zorla ailesi tarafından bir ilişkiye başlatılmış olabilir ama kibarca bu kişiden ayrılacak bu kişi. Çünkü bu kişinin gönlü, kalbi sizden yana. Bu kişi sizi seviyor, sizi arzuluyor, sizi düşünüyor. Peki fiziksel olarak bu kişi sizi nasıl buluyor? Nasıl görüyor? Bu kişi öncelikle sizi gerçekten ister eril olun, ister dişil olun, bir kere feminen bir yapıda olduğunuzu düşünüyor. Özellikle burada sevgili dişiller, şunu söylemek istiyorum. Bu kişi gerçekten sizi böyle çekici, alımlı buluyor. Saçlarınızı böyle çok seven bir insan. Özellikle teninizin kokusunu çok seven bir insan. Sizi nasıl arzuluyor? Özellikle teninizin rengi bu kişiye güzel gözüküyor. Değişik makyajlar yapmayı seviyorsanız yine sizi makyajlarıyla böyle seven bir insan, yine aynı zamanda makyaj yapmanızı seviyor. Çünkü diyor ki o yaptığı makyajı yakıştırıyor. Kimin de böyle sırıtır diyor ama onda diyor kesinlikle tam oturuyor diyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Sevgili eriller, aklınızdaki dişiler sizi nasıl görüyor? Özellikle teninizin rengini çok seven bir insan. Yine saçlar erillerde de baskın çıkmış burada. Ve şunu da söylemek istiyorum. Teninizin rengi gerçekten çok çekici. Direkt teninizde böyle insanları çeken bir takım yapınız var. Aynı zamanda vücudunuzu seviyor. Kaslarınızı seviyor. Hafif böyle erillerde kaslılık var. Kas enerjisi. Özellikle göğüs kısımlarında. Geniş omuz. Ama ben bacakları böyle nasıl diyeyim? Ee, ince gördüm. Üçgen vücut hatlı eriller burada baskın çıkmış. Dişilerde ise zayıf böyle birazcık kemikli yapılı yine dişiller. Şu sıra kolektifte balık etli ya da e, kemikli yapılar çok fazla çıkıyor açılımlarda. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu kişi gerçekten sizi cinsel olarak da arzuluyor. Libidosu da yüksek bir insan olarak görüyor sizi. Lakin bu kişi birazcık, evet bunlar olması gereken şeyler, doğanın şeyi, ama dediğim gibi bu kişi sırtlan enerjide olmadığı için sadece amacı cinsellikte değil. Size birazcık e, ben bir şey yaşayacaksam bir insanla da duygu bağımın güçlü olması gerekiyor ve ben onu gerçekten duygusal olarak seviyorum. En büyük onu tutkuyla arzulamamın nedeni duygusal. Yani ben onun yanında e, dizlerine yatıp rahat rahat uzanıp yatıp uyuyabilirim. Yani ben onun yanında huzurluyum, ben onun yanında mutluyum diyor. Bir yudumcuk kahvemden alayım.
Evet, ben onun yanında mutluyum. Ben onun yanında kendim gibiyim diyor. Ve sizi kaybetmek istemeyen bir kişi bu arkadaşlar. Üç tane kart daha istiyorum. Peki eylem planın ne? Bakın aşıklar kartını da verdi burada. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, bu kılıç onlusunda bir tane daha kart isteyeceğim. Evet, bakın çok güzel bir kart çıktı. Burada dişil enerji gerçekten feminist. İster siz eril olun, ister dişil olun. Burada ilişkiyi yöneten taraf dişil enerji. Şimdi bu kişinin bir seçim yapması lazım. İki taraf arasında bir e, aşıklar kartı ikilem kartıdır. Aynı zamanda İkizler Burcu'nun da kartıdır. İkizler kartını da verdi burada. Yine toprak grubuyla zaten devam ediyoruz. E, şunu söyleyeyim. İkilemleri var bu kişinin. Tercihleri sonrasında bazı bitişler yaşayıp sizlere gelecek canlar. Bu kişinin belki e, anneyle ilgili problemleri olabilir. Dişil enerjiyle ilgili bir takım problemler var. İster kadın olun, ister erkek olun hiç fark etmiyor. Burada kadınlarda bile kadın problemi olabiliyor. Annesi, kız kardeşi vesaire. Araya engel girebiliyor. Burada bir kadın figürü engeli var. Ee, ve bu engeliden aşıp kurtulduktan sonra sizinle daha güzel bir başlangıçlıkla devam edecek. İlişkiniz halihazırda devam ediyor olsa dahi ilişkiniz daha güzelliğe girecek. Bu kişi size gerçekten aşık, sizi tutkuyla, arzuyla isteyen bir insan ama bir takım pişmanlıkları var. Bazı şeyleri askıda bırakmış. Belki sizin beklentilerinizi yerine getirmemiş olabilir. O yüzden belki pişmanlıkları var ya da hayatıyla ilgili, kendi geleceğiyle ilgili bir takım pişmanlıkları da olabilir. Bir bitiş, bir tamamlanma yaşadıktan sonra sizi gerçekten istediğini veren bir insan olacak. Çünkü siz onun gözünde bir imparatoriçesiniz ya da imparatorsunuz ve bolluğu, bereketi yüksek, ananç ruhlu birisiniz. Bakın eril dişil hiç fark etmiyor benim açılımlarım, açılımlarımda. Bunları tekrardan tekrarlıyorum. Ee, geçenlerde yorumlarda bir tane takipçim şunu demiş. Genelde diyor sayılarımız diyor dişil enerji yüksek. Neden erillere <laughs> daha fazla odaklı konuşuyorsunuz? Ben açılımda ne görüyorsam onu söylüyorum. Ve ayrımcılık yapmıyorum. Çoğu kanala bakıyorum çünkü hep dişil enerjiyi ön planda tutuyor. Hayır. Bakın biz kolektifte bile fark ettiyseniz bir kadın dahi yin yang enerjisindeyiz değil mi? İçimizde hem bir eril enerji tarafımız var hem dişil enerji tarafımız var. Ben burada ne diyorum? Dişil enerjisi yüksek. Bakın kadın da olsa erkek de olsa burası sizi ananç olarak görüyor yani. Babacan da olabilirsiniz sevgili eriller yani. Babacan, ananç, merhametli, sevgi dolu, e, insanlara iyi gelmeyi seven bir insansınız. Böyle görüyor sizi karşı taraf. Kolektif açılımlar olduğu için tabii ki bireysellerin yerini tutmaz. Ve sizi gerçekten dişil enerjisi yüksek, cazibeli bir insan olarak görüyor sevgili dişiller bu kişi. Birazcık olgunsunuz. Belki o kişiden de olgun olabilirsiniz. Kolektifte genelde dişillerde böyle olgun yaşlar çıkabiliyor. Bakalım size ne söylemek ister? Evet. Sizi son derece çekici bulan bir kişi çünkü. Bakalım. Hop. Ay kart yine düştü. Bak diyor ki seni üzmekten korkuyorum. Bak bu kişinin gerçekten enerjisi bu şekilde ve birinci destede çok fazla kartlar kendini atıyordu.
Dedi ki küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Bu kadar mı enerjiler birbirlerini söyler? Ben başta ne dedim? Bu kişinin belki size geçmişte yalanları olabilir dedim değil mi? Tarotta şuradaki kartta. Kılıç beşlisinde. Enerjiler bakın işte. Saf sevgiyi bir tek sende buldum diyor. Bakın ne dedim? Sizin yanınızda gerçekten kendini masum bir sevgi içerisinde görüyor. Burada bir ruh eşi bağlantılığı da var. Sizin yanınızda çok rahat bir insan. Ee, kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki dedi. Yani hiç e, açılımdan başka böyle farklı kartlar çıkmadı. Beni hala daha da diyor ki sevdiğini hissediyorum. Burada beş tane kartla bırakacağım canlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım enerjiler uyuşmuştur. Kimlerin enerjisiyle uyumlandım bakayım yorumlarda belirtiniz. Lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. Hangi desteği seçtiyseniz de videonun altında yorum olarak belirtin. Emoji kullanmazsanız keşfete çıkmamı daha iyi sağlarsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Selamlar sevgili ikinci desteği seçenler. Nasılsınız? Bakalım enerji güzel bir başlangıç yapalım. Çünkü birinci deste o kadar harikaydı ki, o kadar muhteşemdi ki. Belki uyuşmayıp birinci desteğe gelenler de olabilir. Şu anda ikinci desteği seçmiş olabilirler. Ya da sizler de uyuşmazsanız ikinci, birinci desteğe dönebilirsiniz sevgili ikinci desteği seçenler. Kartlar fırlamıştı adeta, bakalım. İkinci desteği seçenler. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor, sizi nasıl görüyor ve sizi nasıl arzuluyor? Haydi bakalım. Gönderin güzel enerjilerinizi gelsin. Sizde de kartlar ters dönüyordu. Şöyle güzelce bir karıştıralım kartlarımızı. Evet. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler sizi ya da kişi, ay bilmiyorum kişiler dedim birden ağzımdan. Belki ekspertlere de yönelik dinliyor olabilirsiniz. Evet, nasıl görüyor? Burada baskın karakterler ön planda bir kere. Evet. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler sizleri nasıl görüyor? Bugün bir değişiklik yaptık sevgili birinci destede böyle kartın bir tanesi buraya fırladı. Altıncı kart. Artık böyle yapacağım. En azından yer tasarrufu. Bak bu birinci destede de ilk bu açılımda çıkmıştı. Evet, şimdi bir yudumcuk da kahvemden alayım. Evet, devam edelim. Şimdi sizi nasıl görüyor? Bu kişiyle ilgili önce ipucu vereyim. Şimdi bu kişi birazcık e, aile ve kültürel yapısına düşkün bir insan. Ama her ne kadar inançlarına bağlı da olsa ve inatçı bir insan, bu arada ikiniz de baskın karaktersiniz. E, burada burçları da hemen söyleyeyim. Boğa, kova e, ve tüm burç grupları da var. Çünkü burada Magic'ın yani büyücü kartı çıktı. Dört element kartları da mensup. Şimdi devam edelim. Bu kişi dediğim gibi kültür ve inançlarına, ailesine düşkün. Yöresel bağlılıklarına düşkün. Lakin Haritasının yoğunluğunda da aynı zamanda hava veya ateş grubu da yoğun olabilir bu insanın. Çünkü yenilikçi bir insan, yeniliklerden seven, dünyasına, çevresine ışık saçmayı, yeniliklerle şifalandırmayı seven bir insan. Yenilikçi bir insan, birazcık flörtöz görünen de bir insan. Her ne kadar dediğim gibi kültürel bağlılıklarına saygı duyan bir insan olsa da yenilikten asla kendini geri çekmeyen bir insan diyorum. Yeniliği seven, düşkün bir insan. Peki bu kişi sizi nasıl görüyor? Bu kişi öncelikle canlar şöyle görüyor. Sizi son derece inatçı, dediğim dediği, çaldığım düdük olarak görüyor. Ama diyor ki o benim diyor yıldızım, o benim güneşim ve ben onun yanında çok rahatım. Ee, ve ona çekiliyorum. Yani böyle hani aşık oldum celladıma derler ya. Önce bir şeytan anlaşması olur derler aşık olduğumuz kişilere. Şeytanlar anlaşınca aşık oluruz. Hani böyle düşünüyor. Değişik bir düşüncesi var. Size <clears throat> çekilmesinin nedeni de onda diyor tam olarak çözemediğim bazı şeyler var. Yani ben ona öyle bir bağlıyım ki, ona öyle bir bağlandım ki diyor. Yani adeta ben diyor onunla diyor tanıştıktan sonra bir daha hiç kimseyle onun gibi olamadım. Belki bu kişiyle sizin aranızda on off durumları olmuş olabilir. Uzun süre giden bir ilişki durumu olmuş olabilir. Belki şu anda ayrı olabilirsiniz bazılarınız. Ama diyor ara ara diyor belki diyor flörtler katmış olabilir bu kişi canlar. Bakın siz de katmış olabilirsiniz, o da katmış olabilir. Ama diyor dönüp dolaşıp diyor hani Mevlana'nın da dediği gibi dön dolaş yine bana gel diyor ya, ne olursan ol. Bu kişi de dönüp dolaşıp yine size geliyor. Belki siz de bu şekildesiniz. Belki siz de bu kişiden tam olarak kopamıyorsunuz. Yani ruhsal olarak sizin birbirinize çeken bir durum var. Ve hali hazırda bu durum böyle olunca aranızda bu arada ten uyumluluğu olabilir. Ten uyumluluğu çünkü yanındayken bile o kişiyi arzularsın cinsel olarak. Ee, böyle bir durum var. Böyle şeyler söylüyor çünkü aklınızdaki kişiler, ben onu diyor çok çekici buluyorum, çok ılımlı buluyorum, çok naif buluyorum. Ve aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Bu kişinin sizin ondan adım beklediğinizi, sizde, sizin ondan dürüstlük beklediğinizi söylüyor. Bu kişi size dürüst davranmamış. Bakın inatçı da olsa e, birazcık dobra bir insan. Evet, patavatsız bir insan ama dürüst gelmemiş size. Özellikle sizinle ilgili duyguları konusunda asla dürüst gelmemiş bir bu kişi. Hep bir bahaneleri olmuş. Hayatta hep böyle bir gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş ve sizinle ilgili pişmanlıkları yoğun bu kişinin. Bakın sizinle ilgili şu anda pişman. Sizi son derece çekici, kendi halinizde olan bir insan olarak görüyor. Birazcık da siz bu kişiye karşı rol yapıyor olabilirsiniz bakın. Sizin bu kişiye çok merak ettiğinizi ben size burada enerjisel olarak söyleyebilirim. Zaten merak etmeseniz bu videoyu izlemezsiniz. Ama asla ve asla karşı tarafa siz merak ettiğinizi belli etmeyen bir insansınız ve bu kişi de buna çıldırıyor. Yani diyor ki e, ben onun yanındayken bana çok anaç davranıyor ya da babaç davranıyor. Yani bana diyor dünyaları sunuyor ama ben ondan gidince de hiç arayıp dahi sormaz.
Ee, ama şunu da biliyorum. Hemen her gittiğimde de kapıyı açmıyor. Önce birazcık beni süründürüyor diyor. Yani birazcık onda da diyor bir kurnazlık var. Ben diyor çözemedim. Böyle düşünceleri söyleyen bir insan. Bakalım hanginizin enerjileri uyumlandım. Ve burada iki tane bir bir enerjisini verdi canlarım. Bakın burada son dikkat ettiyseniz beşinci kartta artık hepiniz asılan adamı biliyorsunuz. Genelde pişmanlık, yanlış seçim, yanlış tercihler. Yanlış tercihleri bırakıp bu kişi size başlangıç yapacak. Sizinle bir başlangıç yapmak istiyor. Burada iki tane bir bir enerjisi çıktı. Kılıç ası ve e, büyücü kartı ile birlikte bu kişi geçmiş hatalarından, pişmanlıklarından ders alıp sizinle güzel bir başlangıç yapacak canlar. Ve bunu birli bir vakit itibariyle bakın ayın biri, birinci ay, yirmi biri on biri olabilir, bir hafta bir ay içerisinde. Birli bir vadede ya da on bir haftada on bir ayda olabilir, bunu da söyleyeyim. O birli bir vakit itibariyle bu kişiyle sizin güzel gelişmeleriniz var. Bu kişi çünkü sizinle tekrardan bir başlangıç yapmak istiyor. Ee, bu arada şunu da söylemek istiyorum sizlere. Bu kişiyle peki devam etmeli miyim diye söyleyecek olursanız açıkçası birazcık kalbinizin sesini dinlemeniz gerektiğini söylüyor, söylemek isterim. Eğer uzun yıllardır sizin aranızda böyle bir durum varsa, başka kimsenin yanında rahat edemediyseniz önce bir içinizi sorgulayın. Acaba ben kendime mi kandırıyorum, bu yüzden mi bunu istiyorum, yoksa gerçekten ruhsal olarak beni bu kişiye karşı çeken bir durum mu var? Belki de siz bilincinizde şöyle kodlamış olabilirsiniz. Bir daha kimse onun gibi olmayacak deyip kendinizi birazcık kandırmış da olabilirsiniz. Hangi durum daha ağır basıyorsa ona göre artık ya bu kişiyle ciddi davranmaya başlayın ya da bu kişiyi artık komple yol verin, hayatınıza kabul etmeyin. Peki bu kişi sizi nasıl görüyor? Evet, sizi nasıl arzuluyor? Sizinle ilgili şu anki duygusu ne? Evet, sizinle ilgili şu anki arzusal durumu ne? Sizi nasıl arzuluyor bu kişi? Evet, sizi nasıl arzuluyor bu kişi dediğimde bakın ruhsal kapı, ruh kapısı zaten çıktı. Bu kere diyor ki ben onun yanında diyor, ee, sanki diyor benim ailem. Evet, onu diyor kıskanıyorum diyor. Ben fazlasıyla onu kıskanıyorum ve onun bir başkasıyla beraberlik yaşadığını düşüncesi dahi bana diyor delirtiyor beni diyor, çıldırtıyor. O diyor çok güçlü bir insan. Onun güçlü yapısı bir kere benim en çok çekici bulduğum yanlardan biri. O da diyor yenilikçil bir insan ama diyor bizim birazcık dinlenmeye ihtiyacımız var. Bizim birazcık yenilenmeye ihtiyacımız var. Ama ben onu diyor ki hissediyorum. O benim rüyalarımda. Ben onun ruhsal açıdan her türlü hissediyorum. Onun beni düşündüğünü, beni arayacağını, bana mesaj atacağını dahi ben hissediyorum diyor aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler canlar. Burada bir ruhsal bir bağlılık var. Evet, ruh eşi bağlantısı da olabilir bazılarınızda da. Karmik ruh eşliliği de olabilir bakın.
Toksitlik durumu varsa aranızda bir karmik ruh eşi bağlılığı da olabilir. Lütfen dikkatli olun. Ee, bireysel danışmanlıkları bu, bu arada bağ kesme çalışmaları da yaptırıyorum. Enerjisel olarak. Bağ kesme çalışması gerçekten yapılmalı. Özellikle karmik ikiz alevlerde, karmik ruh eşliliklerde, eski e, birlikteliklerinizde, sevgililik, sevgililiklerinizde ve hayatınızdan çıkarttığınız her insanla bir bağ kesme çalışması muhakkak ki yapılmalı. Zaten bunu öğrettikten sonra ben e, danışmanlıkta istediğiniz her kişi istediğiniz kadar uygulayabilirsiniz kendi halinizi. Çünkü size nasıl yapıldığını öğretiyorum ben yazılı bir şekilde. Evet, devam edelim. Ben onunla diyor bazen yuva kurmayı düşünüyorum. Yuva kurmakla ilgili hayallerim var diyor. Yalnız bu siz de kıskanç bir insansınız. Dediğim gibi her ne kadar özgürseniz, onu düşünmediğinizi belli çalıştırsanız da, yani onu düşünmüyormuş gibi yapsanız da e, sizin kıskanç olduğunuzu da söyleyen bir insan burada ve bu sizin kıskan, tatlı kıskançlıklarınız bu kişinin çok hoşuna gidiyor. Bir kere sizin böyle nasıl diyeyim, e, gülüşünüzü çok seven bir insan. Gülüşünüz bu kişiye çok fazla çekici geliyor. Ondan sonra kendi halinizde olmanız, kendi uğraşlarınız, kendi hayatınızın her daim ön planda tutmanız bu kişiyi nasıl diyeyim, sizi kendisine çeken bir yapı. Çünkü diyor ki o bana diyor bağlı yaşamıyor sadece. Yani bir hastalıklı bir ilişki değil. Yani o ben siz dahi olduğunda kendi hayatına bakabilen bir insan, yıkılmayan bir insan ve bu beni diyor onu daha fazla çekiyor diyor. Yine fiziğinizi, vücudunuzu zaten beğenen bir insan. Sizi her türlü seviyor bu kişi. Bakın her halinizle seviyor ve sizi zaten seksi buluyor. İster dişil olun, ister eril olun ama bu ikinci destede özellikle erkek, ay pardon dişil enerji yüksek planda çıktı. Erkekler ise burada pek yok diyebilirim. Eril enerjiler arka planda ama birinci destede eşitti. Burada beni dinleyen eriller varsa belki ilk desteğe yönelebilirsiniz eğer uyumlanmadıysanız. Burada çünkü ben bir dişil enerji yoğunluğu görüyorum. Sizi birazcık zaman zaman da egolu bulan bir kişi bu arada. Egolu tavırlarınız, egolu halleriniz de olabilir. Ya da güç çatışması yapıyor olabilirsiniz siz bu kişiyle. Evet, devam edelim peki. Bakalım son olarak, son olarak değil pardon, tarot kartlarıma da soralım. Peki senin benim ruhtaşımla ilgili planın ne? Evet, son düşüncelerin ne? Bakalım üç tane kart istiyorum, haksızlık olmasın. Evet. Bir kere diyor ki biz bir tartışma yaşadık, biz birazcık koptuk, bir münakaşa yaşadık. Burada siz bu kişiyle bir münakaşa yaşamış olabilirsiniz ya da birileri tarafından siz ayrılmış olabilirsiniz. Ama diyor ki ben o kişiye geleceğim tekrardan. Çünkü ben onu seviyorum, ona karşı duygularım var. Ee, ve ben onun duygularımı sunacağım. Belki bu kişi size bir hediye alacak olabilir. O şekilde de gelecek olabilir. Ama diyor ben korkuyorum diyor. Bak ona diyor ki adım atarsam da diyor. Ya diyor beni bırakırsa, ya beni kabul etmezse. Yani bir gitmeli miyim, kalmalı mıyım diyor. Bakalım bu değnek üçlüsü ne olacakmış. Bakın burada değnek kralı enerjisi verdi. Bu kişi dayanamayıp canlar değnek üçlüsü ve değnek kralı burada sağlamlıktan yana. Bakın bir tane değneğini alacak eline ve size adım atacak. Çünkü bu kişi birazcık olgunluk şeyine girmiş. Evet, toy davrandı bu kişi bu zamana kadar belki. Belki siz dediğim gibi aldatmış da olabilir. Sizden ayrıldıktan sonra bir takım tek gecelik ilişkiler yaşamış olabilir ya da flörtler yaşamış olabilir. Ama bu kişi sizin gerçek değerinizin farkındalığına varmış ve bu kişi size istediğiniz, hak ettiğiniz değeri vermek için gelecek. Peki konuş bakalım. Evet, konuş bakalım. Bu arada siz eşarp takıyorsanız kapalı olabilirsiniz ya da eşarp şal takmayı seviyorsanız bu kişi bu durumu da çekici buluyor, onu söyleyeyim. Evet, devam edelim. Evet, aklımızdaki kişiler ne söylemek istersin? Konuş bakalım. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire diyor. İkilemleri olan bir insan. Ve diyor ki beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Bakın bu de kart aynı şekilde kolektifte, demek ki şu anda bu enerjiler hakim. İlk destede de direkt bu çıkmıştı. Ve diyor ki kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Bakın bu iki kart ilk iki destede çıktı. İyice şöyle bir desteği karıştırayım, sonra demeyin bak. Siz desteleri karıştırmadınız diye ben aslında karıştırıyorum bayağı fazlasıyla. Evet. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala da diyor ki umudum bitmedi. Evet, benim diyor hatalarım, yanlışlarım oldu. Ama diyor ben her şeyi düzeltebileceğimi de biliyorum diyor. Ve saf sevgiyi bir tek sende buldum. Bakın canlar. Bu üç kart ilk iki dest, e, ilk destede de çıktı pardon. Ve ben desteleri gerçekten iyi kardım. Yani sizin önünüzde bakın kartları iyice karıyorum. Yani o yüzden demeyin bana. Enerjilerde neler varsa kolektifte bu. Ama zaten aşağı yukarı bazı cümleler, bazı kelimeler ilk iki destede bir takım uyumlulukları söylüyor. Sadece burada eril enerjiler birazcık çıkmadı. Birazcık burada sönüklük var. Burada dişil enerji hakim. Zaten demiştik güçlü ve egolu bir dişil enerji burada ön planda diye. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bir beğeniyi, bir yorumu bana çok görmeyiniz. Burada ben de emek harcıyorum. Ee, yorum yaparken de seçtiğiniz desteleri yazabilirsiniz. Emoji bırakmazsanız da çok iyi olur. Çünkü keşfete sanırım düşmeyi banlıyormuş YouTube. Evet, bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın canlar.